Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Muhakkak ki sözlerinden doğrusu Allah'ın Celle Celaluhu, Allah'ın sözüdür, Allah'ın kelamıdır, Allah'ın kitabıdır. Yolların en doğrusu Muhammed'in yoludur aleyhisselam. İşlerin en şerlisi din adına dindenmiş gibi sonradan uydurulanlardır. Bak özellikle din adına diyorum. Sonradan uydurulan her şey bid'attir şeklinde söylüyorlar. Sonradan uydurulan her şey dinde, fende, teknikte olanlar bid'at değil. Onlar birer ihtiyaç, birer zaruret. Özellikle dinde sonradan uydurulan. Çünkü din tamamlandı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyadan alınması da dinin tamamlanmasına matuf. Özellikle bunu ayırt etmeye çalışıyorum. Din adına dinden, dindenmiş gibi sonradan uydurulan her şey bid'attir. Her bid'at sapıklıktır ve her sapıklık ateştedir. Hafezenallah ve iyyakum. Elhamdülillahillezî hedâna lihâdâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Bizi şu bulunduğumuz hale, şu bulunduğumuz duruma hidayet eden Allah'a hamdü senalar olsun. Allah bizi hidayet etmeseydi biz kendi kendimizi hidayet edemezdik. Evet, bizim konumuz iman konusu. İmanın esasları, altı tane esasını incelemeyi biz planladık. Birincisi Allah'a imandı. Allah'a iman konusunu aslında bitirdik. Fakat ne hikmetse bundan önceki dersimizde ben bir türlü meseleye adapte olamadım. Konularım kopuk kopuk oldu. Ee, konularımın içerisinde izah etmem gereken birkaç şey unutuldu. Yani unuttum birkaç şeyi. Bugün onları hatırlatacağım Allah nasip ederse. Ondan sonra meleklere imanla devam edeceğiz Allah nasip ederse. Geçen hafta kalan meselelerden birisi Allah Celle Celaluhu kullarını günahlarından ötürü affedebilir veya azap edebilir. Dilediğini affeder, dilediğini azap eder. Affederse rahmetiyle affeder. Azap ederse adaletiyle azap eder. Allah Celle Celaluhu. Yani bunun tarihte misalleri çok. Onun için fazla şey teferruata girmeyelim. Yani affettiğini rahmetiyle affediyor. Azap ettiğini adaletiyle azap ediyor. Eğer Allah Celle Celaluhu affederse muhakkak ki çok acıyandır, çok affedendir. Eğer azap ederse azabı çok acıklıdır Celle Celaluhu.
Bir başkası da Allah kimi sever, kimi sevmez konusunda Allah muhsinleri sever. Söylemeyi unutmuşum. Muhsinler, bu meşhur Cibril hadisinden anlıyoruz muhsinin ne olduğunu. Cebrail gelip bir beşer suretinde sorular soruyordu. Bana ihsandan haber ver, ihsan nedir diye. İhsan, Efendimiz buyurdu ki senin Allah'ı görüyormuşsun gibi ona ibadet etmendir. Her ne kadar sen Allah'ı göremiyorsan da o seni görüyor diyor. İhsan hali bu olduğuna göre bu halde olana da muhsin deniliyor. Muhsin. Bir manası da muhsin kelimesinin iyilik etmek, iyilik eden manasına geliyor. Ama biz özellikle Efendimiz böyle buyurduğu için muhsini birinci manada alıyoruz. Evet, iyilik etmekte e, muhsinlerin. Fakat burada yani o günkü konuyla alakalı değil gibi ama alakalıymış gibi de Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde elli altıncı surede buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu, orada da muhsinlerle alakalı olduğu için tam ma- maalesef manayı tam da çıkartamadım. Tefsirlerden de çok faydalanamadım. Orada Allah Celle Celaluhu korkarak ve umarak, yani ümit ederek Allah'a dua edin buyuruyor. Korkarak ve ümit ederek, umarak, Allah Teala'nın azabından korkarak, rahmetini ümit ederek diye mana veriyorlar. Efendim duasının kabul olmamasından korkarak veya duasının kabul olacağına e, ümit ederek dua edin manasına geliyor. E, veya Allah Teala'nın cehenneminden korkarak cennetini ümit ederek dua edin manasına geliyor. Fakat konumuz ondan sonraki böyle buyurduktan sonra Allah Celle Celaluhu Allah'ın rahmeti muhsinlere yakındır buyuruyor. Yani öyleyse korkarak ve ümit ederek dua etmek ihtimal ki muhsinlerin hali olduğu için Allah Celle Celaluhu, yani tamamen ne olduğunu, niye böyle söylendiğini çıkartamadım ama böyle derken Allahu alem diyorum. Böyle Allah'a korkarak ve ümit ederek dua etmekte muhsinlerin hali. Allahu alem. Onun için Allah Celle Celaluhu hemen ayetin sonunda Allah'ın rahmeti muhsinlere yakındır buyuruyor. Bir de Allah kimleri sevmez derken Allah haddi aşanları sevmez demiştik. Haddi aşanları sevmez. Çünkü haddi aşan ya zulüme düşer, zulüme düşerse ya kendine zulmeder, ya insanlara zulmeder, ya hakka girer. Eğer hakka girerse ya Allah'ın hakkına girer ya da diğer insanların hakkına girer. O da hemen biraz önceki söylediğim ayetin bir önceki ayeti. Araf suresi elli beşinci ayette de Allah Celle Celaluhu Yalvararak ve sessiz bir şekilde Allah'a dua edin buyuruyor. Sessiz bir şekilde yalvararak. Öyleyse dua ederken sessiz bir şekilde değil de böyle yüksek sesle, sanki kendisi Allah'a muhtaç değil de Allah kendisine muhtaçmış gibi haşa, Allah'a emir verir gibi dua etmekte haddi aşmaktır ki bu Allah'ın hakkına girmektir. Sesi yükselterek Allah-u Teala'ya emir verir gibi dua etmekte haddi aşmak. Duada çok ısrarcı olmak da haddi aşmak. Çok ısrarcı olmak duada. Farz-ı mahal bir hadis-i Efendimiz buyuruyor ki Allah'ım ben senden cennet istiyorum deyiniz. Ama cennet istiyorum da içindeki sarayları da istiyorum, içindeki odaları da istiyorum, içindeki hurileri de istiyorum. Böyle demeyin. Bunları da haddi aşmak kabul ediyor. Allah'ım ben senden cennet istiyorum. Ya da Allah'ım ben cehennemden sana sığınıyorum demek de yeter diyor. Ya işte içindeki vadilerden sana sığınıyorum, içindeki zincirlerden sana sığınıyorum, bukalardan. Bu da haddi aşmak manasına gelir diyor. Allah'ım ben senden cennet istiyorum. Kısa kısa fazla ısrarcı olmak, sesi yükseltmek, Allah talimat verir gibi, emir verir gibi bak dua ettin, kabul ettin, setsin, değilse karışamam ha, haşa haşa. Bu şekilde dua etmeyi de Allah Celle Celaluhu haddi aşmak kabul ediyor ve E, haddi aşanlar da Allah Celle Celaluhu sevmiyor. Evet, en sonu da Allah Celle Celaluhu müminlerin velisidir. Allah Celle Celaluhu müminlerin velisi olunca müminlerin dostu oluyor. Müminlerin sığınağı oluyor. Sığınacağı merci oluyor. Ve kendisi de müminleri kendisine dost edinmiştir. Onların da Allah'a dost olması için yeterli şey اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ buyuruyor. Allah müminlerin dost olabilmek için yeterli şey, onlar Allah'a iman edecekler, diğer esaslara iman edecekler ve takva üzere olacaklar. Takva üzere olacaklar. Bu halde olanları kendisine dost ediniyor. Allah Celle Celaluhu zamanımızda uydurulmuş Evliyaullah diye Allah'la kullar arasına yerleştirilmiş kelimeyi kabul etmiyoruz. Çünkü bütün müminler istisnasız Allah'ın velisidir. Tek şart iman etmek ve takva üzere olmak. Ki Allah Celle Celaluhu böyle olanlar için korku yoktur. Onlar da üzülmeyeceklerdir buyuruyor. Allah Teala lütfen merhameten hepimiz onlardan etsin. Allah Allah'a iman konusunu böylelikle bitirmiş olduk. Şimdi meleklere imana geçiyoruz.
Melekler nurdan yaratılmışlardır. Nurun ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Bir, bir yerden duyduğuma göre ateşin böyle kızıl kısmına, hani hemen yandığı nesnenin üzerinde oluşan kızıl kısmına nar denildiğini, yukarı, yukarı doğru yükseldikçe mavi bir renk aldığını ve dumansız bir hale geldiğini, onun da nur olduğunu söylediğini duymuştum. Ama ben kitabı bir bilgiye sahip değilim. Onun için nurun ne olduğu hakkında fazla bilgim olmadığı için sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam melekler nurdan yaratılmış buyurduğu için aynen naklediyorum. Melekler nurdan yaratılmışlardır. Kendi asli suretler üzerinde insanlara görülmezler. Yani kendi şekillerinde görülmezler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail'i birkaç kez gördü asli suretinde. Hatta birisinde nereye baksam onu görüyordum diyor. Nereye baksam onu görüyordum diyor. Birkaç kez Cebrail'i gördü. Son vefat, vefat edeceği zamanki hastalığında da ölüm meleğini gördü asli suretinde. Ama genellikle vahiy meleği olması hasebiyle Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e gelirken e, Medineli Dıhye, Dıhyetül Kelbi isimli, demek çok yakışıklı bir sahabeydi ki onun suretinde geliyordu. E, Beşer suretinde melekleri görenler oldu. E, Lut kavmini helake giden melekler İbrahim Aleyhisselam'a beşer suretinde, insan suretinde misafir olup gittiler. Bedir'de Allah Teala'nın bin melekle e, müminlere yardım ettiğini beyan ediyor Allah Celle Celaluhu. Onları da yeşil sarıklı insan suretine girmiş olarak herkes gördü. Cebrail'i de e, bir beşer suretinde meşhur Cibril hadisinin varid olduğu yerde orada bulunan herkes gördü. Ama bir şeydi yani aslı suretinde değildiler. Meleklerin bazılarının hususi görevleri var. O ulemadan bir kısmı Hac suresinde Allah Celle Celaluhu Allah meleklerden ve insanlardan Resul seçti ayetine dayanarak dört büyük melek dediğimiz Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam ve bir de hakikatte ismi olmayan, bize isimsiz olarak ölüm meleği diye gelen ama insanların ona Azrail diye bir isim yakıştırdıkları Azrail dedikleri ölüm meleğinin e, meleklerin rasulleri olduğunu iddia edenler, söyleyenler var. Doğrusunu Allah bilir. Ee, özel görevler olması hasebiyle birincisi Ce- Cebrail Aleyhisselam vahiy meleği. Bütün rasullere vahiyleri getiren, kitapları vahiy yoluyla indiren Cebrail Aleyhisselam. İkincisi Tabiat hadiselerini idare eden Mikail aleyhisselam. Üçüncüsü Sur denilen kıyamete yakın zamanda iki defa üflenecek olan, üçüncüsü de kıyametten sonra bütün insanlar, bütün canlılar öldükten sonra yeniden diriliş üflemesini üfleyecek olan İsrafil aleyhisselam. Sur'un ne olduğunu da bilmiyoruz. Allah Teala bize bir şey bildirmiyor. Efendimizin de bu konuda bize verdiği bir bilgi yok. Sadece sur olarak biliyoruz. Dördüncüsü de ölüm meleği dediğimiz, hakikat ölüm meleğinden başka da olmuyor. Kur'an-ı Kerim'de de melekül mevt geçiyor. Hadislerde de mele- melekül mevt geçiyor. Ama bu bilgilere insanlar nereden sahip oldularsa ona Azrail diye bir isim verdiler. Biz öyle bir ismini bilmiyoruz. İnsanın omuzunda günahlarını ve sevaplarını yazan melekler ki bir, biz bunlara kiramen katibin diyoruz. Kiramen, kıymetli yazıcılar, kıymetli yazıcılar manası. Onların da isminin Rakib ve Atid olduğunu söyleyenler var. Onun da doğrusunu Allah bilir. Onlar sürekli insanın yanındalar ve çok affedersiniz bir tuvalete girdiğinde bir de hanımına yaklaştığında insanları terk edip o dönene kadar onları beklediklerini biliyoruz. Sadece o iki yerde insanları terk ediyor. Onun haricinde her yerde insanlarla beraberler. Kabirde insanlara sual, sual soracak olan melekler. Onlara da münker ve nekir diyoruz. Allah'ın arşını taşıyan melekler. Onların da dünyada kaç tane olduğunu bilmiyoruz ama ahirette sekiz tane olacaklarını biliyoruz. Kur'an-ı Kerim'de sekiz tane olacaklarını Allah bize beyan ediyor. Hameletul arş deniyor. Arşı taşıyanlar demek. E, cennetin bekçisi Rıdvan. Cehennemin bekçisi Malik. E, bu insanları önünden ve arkasından gelecek tehlikelere karşı koruyan melekler. Bir de e, rahimlerde doğmamış çocuklara cenin deniliyor. Ceninleri koruyan melekler. Melekler tüm olarak, tüm olarak yani insanlar gibi kendisine e, kötülük emreden nefse sahip değiller. Nefisleri yok. Yemezler, içmezler, evlenmezler, çoğalmazlar. Allah'a isyan kelimesi onların hafızalarında yok. Allah'a karşı gelmenin ne olduğunu bilmiyorlar. Allah Teala kendilerine ne emretmişse onu yapıyorlar. E, kimileri biz saf saf duranlarız. Kur'an-ı Kerim'in beyanı. Saf saf duranlarız diyorlar. E, kimileri de biz tesbih edicileriz diyorlar. Allah alem e, hep ibadet halindeler. Kimileri kıyamda, kimileri rükuda, kimileri secdede. E, başka bir mesele araştırırken görmüştüm. Allah Celle Celaluhu melekleri yarattığı zaman secdeye kapanmışlar. Kıyamet koptuktan, koptuktan sonra başlarını secdeden kaldıracaklar ve diyecekler ki Allah'ım seni tesbih ederiz. Sana gerektiği kadar kulluk yapamadık diyecekler.
Evet, bu belli başlı melekleri dedik ama gerçek sayılarını, kaç tane olduklarını Allah'tan başka kimse bilmiyor. Kabe'nin, insanların tavaf ettiği Kabe'nin iz düşümünde, aynen iz düşümünde semada Beytül Mamur, Allah Teala Tur suresinde oradan bahsediyor. Beytül Mamur'u meleklerin tavaf ettiğini, günde yetmiş bin melek orayı tavaf ettiğini ve kıyamete kadar bir daha hiçbir meleğe sıra gelmeyeceğini, yani bir daha bir tavaf edene bir daha sıra gelmeyeceğini, o adamın sayısının ne olduğunu da Allah'tan başka kimse bilmiyor. Meleklere imanımız da bu kadar. Meleklere iman etmesek, yani sık sık söylüyoruz, iman esaslarını bütün olarak bölsek, bir kısmını kabul etmesek mümin olamayız. E, teferruatta da yani desek ki meleklere iman ettik de şeyin dediği gibi, bir ümmetlerden birisinin dediği gibi biz Cebrail'e düşmanız, haşa, Cebrail'i kabul, haşa haşa, yani misal olarak söylüyorum, kabul etmiyoruz, falanca kabul etmiyoruz denilse de herhangi birisinin bir tanesi bile kabul etmediğini söylese bile o da mümin olmaz. Melekler hakkındaki imanımız da bu kadar. Meleklere imandan sonra kitaplara iman. Sıkılıyorsanız bırakayım, şey yapalım.
Yok yok. Yok yok, Allah razı olsun.
Yani konularımız çok hafif konu değil yani.
Allah razı olsun.
Kitaplara iman. Kitaplara imanda aynı şekilde işte Allah Celle Celaluhu اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ kitabı ve tekfurûne بِبَعْضٍ buyuruyor. Kitabın siz bir kısmına inanıyorsunuz da bir kısmını red mi ediyorsunuz? Bir kısmına kafir mi oluyorsunuz? Ya da iman esaslarından bir kısmını nu'minu bibadın ve nekfuru bibadın mı diyorsunuz? Biz, biz, biz bir kısmına inanırız da bir kısmını inkar ederiz mi diyorsunuz? Dolayısıyla bütün olarak kabul etmek gerekiyor. İman esasları ne genel olarak bölünme kabul ediyor, ne de kendi arasındaki teferruatta bölünme kabul ediyor. Allah Celle Celaluhu zaman zaman nebilerine, rasullerine yol haritaları, yol haritaları, yön pusulaları, hidayet rehberleri, kurtuluş reçeteleri, kitaplar indiriyor. Ki kulları doğru yolu kolayca bulsunlar, yanlış yollara girmesinler, çıkmaz sokaklara girmesinler diye. Kolayca kitaplar vasıtasıyla kitaplardan faydalansınlar da yanlış yollara girmesinler, doğru yolu kolayca bulsunlar. Ama heyhat, kitaplar nerede, insanlar nerede?
Evet, normalde her yazılı, her yazılı şeye, üzerinde yazı olan şeye kitap deniliyor. Ama ne hikmettir? Allah Celle Celaluhu Rasullerine, Nebilerine indirdiği kitapları bir kısmını kitap diye, bir kısmını da suhuf diye ayırt etmiş. Ve Kur'an-ı Kerim'den anladığımız bütün Rasullerine, istisnasız bütün nebilerine kitap indirdi. Hepsine indirmiş. Ama dört tane kitaptan bahsediyor Allah Celle Celaluhu. İki peygamberine indirdiği sayfelerden bahsediyor. Dört kitap olarak e, yaşama sırasına göre Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ı indirmiş. Zabur Aleyhisselam'a, Davut Aleyhisselam'a, estağfurullah, Davut Aleyhisselam'a Zebur'u indirmiş. İsa Aleyhisselam'a İncil'i indirmiş. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a da Kur'an-ı Kerim'i indirmiş. Öbür kitapların tümü Cebrail vasıtasıyla bir defada yazılı olarak indirilmiş. Bütün kitapları Cebrail indiriyor. Allah kaç yerde buyuruyor. Nezele bihir ruhul emin. Onu Ruhul Emin indirdi. Ruhul Emin de Cebrail Aleyhisselam. Bir defada yazılı olarak indirilmiş. Peygamberleri ümmetine okumuş o kitapları. Yani Kur'an-ı Kerim'e Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'e verdiği özelliği diğer kitaplara vermemiş. Kur'an-ı Kerim yavaş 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 indirildi ve lütfu ilahi olarak peygamberlerin dışındaki insanlara da bunu ezberleme özelliği verdi Allah Celle Celaluhu. İnsanlardan belki sayısı çok fazla olan, sayılmayacak kadar olanlar Kur'an-ı Kerim ezbere biliyorlar yani. Ama ötekiler öyle değildi. Peygamberleri, kitapların kendisine indirildiği peygamberler okudu. Onlar da e, sonradan e, peygamberin okuduğu kitaptan ne anladılarsa onu esas alarak binlerce, Tevrat ne kadar çok fazla yazıldı bilmiyorum ama binlerce İncil yazıldığını biliyorum. Binlerce İncil yazıldı. Ee, sonra konsey vardı İznik'te. O konsey, Hristiyanların konseyi böyle olmaz diye toplandılar. Dört tanesi, Allah Teala'nın dört tanesi de İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğlu olduğunu söyleyen yanlış bilginin sahibi kitaplar. O dört tanesinin haricinde diğer bütün yazılan İncil'leri yakarak sahibi razı olsa da olmasa da yok ettiler. O zamana kadar her peygamber yerel bir bölgeye geliyordu. Bazı peygamberler bir köye, bazı peygamberler iki köye, bazı peygamberler sadece birkaç kişiye. Kur'an-ı Kerim'den anlaşılan İsmail Aleyhisselam'ın sadece kendi ailesine geldi. Sadece kendi ailesine.
Ama hepsine kitap vermişti Allah Celle. Kitapların teferruatından bahsetmiyor. Biraz önce isimlerini saydığım dört tane kitap halindeki kitaptan, yani böyle ciltleşmiş kitaptan hariç Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ın dışında verdiği sayfelerden bahsediyor. Suhuf diye, sayfeler demek, suhuf demek. Bir de İbrahim Aleyhisselam'ın sayfelerinden bahsediyor. Önceden beri, çok önceden beri bile geldiğimiz bilgiler, yüz dört kitap inmişti, yüzü sayfa, dördü kitap diye. Onlar sıhhatli bilgiler değil, o, o bilgileri kabul etmiyoruz. Allah Teala bize ne kadar haber vermişse o. Peygamberler yerel bir bölgeye geldiklerinden, bütün insanlığa gönderilmediklerinden, peygamberler aralarından gittikten sonra daha ziyade kitaplar bozuldu. Efendimizin dünyaya teşrif etmesiyle de Allah Celle Celaluhu Sebe suresinde buyuruyor ki Estağfirullah, İnna erselnake kâfeten linnâsi beşiren ve neziren velâkinne ekseren nâsi lâ ya'lemun. Biz seni bütün insanlığa bir uyarıcı, bir müjdeci gönderdik ama insanların çoğu bunu bilmezler. Dolayısıyla Efendimiz bütün insanlığa gönderildiği için Efendimizin zamanına kadar Rasulleri gittikten sonra hala o kitaplarla amel eden ümmetlerinde ha, yeniden o kitaplarla amel etme şansı kalmadı. Efendimizin bütün insanlığa gönderilmesi hasabıyla ve Efendimiz'den sonra ne bir Resul ne de bir e, Nebi gelmeyeceğine göre dünyanın hangi coğrafyasında yaşasın, yaşarsa yaşasın veya e, hangi dönemde, hangi çağda yaşarsa yaşasın, bütün insanlık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inanmak, onun kitabına uymak ve onun kitabına göre amel etmek durumunda. Yani artık öteki kitaplarla hiç, hiç kimsenin amel etme şansı kalmadı. Kur'an-ı Kerim'in de hükmü yirmi üç yılda tamam şey inişi yirmi üç yılda tamam olmuştu. Yavaş yavaş Allah Celle Celaluhu merhameten e, kullarına merhameten onların ihtiyacı oldukça yavaş yavaş indirdi ve hükmü kıyamete kadar kalacak. Ama heyhat, yani maalesef sonradan Kur'an'ı Efendimizin anladığı gibi anlamayan ve her ne kadar dille söylemeseler de onun Kur'an'ı iyi anlamadığını veya iyi anlayamadığını ima eden, kendisini e, alim zanneden, daha ziyade ilahiyatçılardan, ilahiyatçılar, ilahiyatçılardan ve profesörlerden oluşan bir grup geldi. Maalesef Allah bizleri onlar içerinden muhafaza etsin. Eğer bu ümmetin dini, imanı onların ilmine kaldıysa vay bu ümmetin haline. Vay bu ümmetin haline. Evet, bunların e, Kur'an'ı Efendimizin anladığı gibi anlamamaları artık inattan veya bilgisizlikten, çünkü onların aklı öne gitmiş, ilimleri geride kalmış.
Eğer bunu da tahrif kabul ederseniz Allah Celle Celaluhu yani onların yaptığı gibi fiziki bir ta- tahrif Kur'an-ı Kerim'e müsaade etmeyecek. Çünkü zikri biz indirdik, biz koruyacağız buyuruyor. Ama eğer bunların yaptıklarında tahrif kabul ederseniz maalesef bu da bir tahrif. Allah Teala bizi onların ilmine koymasın. Eğer bu bilgisizliğinden, kültürsüzlüğünden ümmet kaldıysa onların ilimlerine, onlar da kendilerine yazık ediyorlar. Kitaplara imanımız da bu kadar.